Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Mart Pazartesi, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Ereğli'nin bir geri alım haberi var. Paylarını iki bin yirmi dörtte Ereğli ilk kez geri almaya başladı. Yani daha önce en son yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde sekiz yüz on bin lot hisse geri alımı yapmıştı. Hisse fiyatı otuz nokta seksen altı T L'deydi. Bugün Ereğli altı buçuk milyon lot pay geri aldığını duyurdu. İşlem fiyatı kırk altı nokta on altı T L. Bu ortalama fiyat arkadaşlar. Bu işlemle birlikte sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi dört tarihi itibariyle geri alınan payların toplam nominal değeri yirmi iki milyon dokuz yüz beş bin adet olmuş arkadaşlar. İlk alım yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde yedi buçuk milyon adet pay geri alımı yapılmıştı. O zaman hisse fiyatı ortalama otuz üç nokta yirmi üç T L'den alım yapılmıştı. Bugün yapılan alım iki bin yirmi dördün ilk alımı oluyor arkadaşlar. Bu geri alımla alakalı yönetim kurulu kararı sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi üç geri alım programının onaylandığı genel kurulu tarihinden itibaren üç yılmış ve geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı bir milyar T L idi. altı buçuk milyon lot, yani altı buçuk milyon lotu çarpı ortalama kırk altı nokta on altı dediğimizde üç yüz milyonluk bir geri alım yapılmış. Ereğli'ye de bir bakalım grafiğine. Bugün nasıl fiyatlanmış? Evet, Ereğli bugün yüzde sıfır nokta bir yükselişte kırk altı T L'de kapatmış. Şu Fibonacci direncine dokunmuş ama orası geçilmemiş. kırk yedi T L direnç. İşlem hacmi de on milyarlık işlem hacmine ulaşmış. Ve bugün borsada işlem gören şirketler içerisinde en fazla işlem yapılan hisse senedi de Ereğli olmuş. Yine birinci sırada. Ereğli ile ilgili kuruluşlar da hedef fiyat seviyelerini paylaşmaya başladılar. Mesela Bank of America Ereğli için hedef fiyatını on dokuz T L'den kırk yedi T L'ye yükseltmiş arkadaşlar. Evet, Ereğli'nin pay geri alım haberini sizlere aktarmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız da bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.